Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yemek sahnesinden ve diğer görüntülerinden muhteşem karelerimiz gelmiş oldu. Anında sizler için mükemmel paylaşımları yapmaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını dizisi Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le muhteşem sahneler sizleri bekliyor. Biliyorum dizimizi izliyorsunuz keyifle izlenen dizinin muhteşem sahnelerinden muhteşem görüntüler sizler için gelmiş oldu. Sizler için çok güzel görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dizimiz muhteşem ve muhteşemliğiyle seçilmeye devam etmekte. Sizler için Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in muhteşem eğlenceli sahnelerini severek paylaşmaya devam ediyoruz daha da hoş görüntülerimiz olacak. Setten ve kamle arkası müthiş görüntüler var. Sakın kaçırmayın. Hoşçakalın.